Bugün Pets Go'da bin adet kristal key açılımı yapacağız. Açılıma geçmeden önce kanalıma abone olmuş, videoyu like atmış ve yorumlar kısmına oyuncu ismini yazmış olan bir kişiye üç milyon elmas atacağım. İsterseniz hızlıca videoya geçelim. Şimdi bin tane kristal key açmam için bin tane kristal key'e sahip olmam gerekiyor ve bende <laughs> bir tane bile kristal key yok. O yüzden üstümdeki hugelerden veya God Potion'lardan satarak bin tane kristal key alacağım. İsterseniz hızlıca Trading Plaza'ya geçelim. Tamam, şimdi Trading Plaza'ya girdim. Ne yapmalıyız? God Potion satmalıyız tabii ki de dostlarım. Çünkü hugelerimi hiç satasım yok. Limited olacağı için bu hugeler büyük ihtimalle yere doğru yükselecektir. Şimdi God Potion'lar dört buçuk milyon ediyormuş arkadaşlar. Ben bunları tanesini on milyondan aldım ve sadece God Potion'lardan on beş milyon zararım var. Belki de daha fazla. Şimdi dört nokta üç buçuk milyona satsam acaba satılır mı? Bakalım. Birazcık bekleyelim. İnşallah satılır dostlarım. Yoksa bu videoda bir tane kristal key açamam. Evet, bekleyelim birazcık. İnşallah satılır. Discord'da biriyle anlaştım dostlarım. dört otuz beşe satmak yerine tanesini dört milyondan satacağım. Evet, birazcık fiyat düşük olabilir ama video için değecek inşallah. Bu videoda bayağı param gidecek dostlarım. O yüzden videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada peti olmayan dostlarımız için de her gün saat dört ve beş gibi canlı yayın açmaya çalışıyorum. O yüzden abone olduktan sonra bildirimleri de açmayı unutmayınız ki pet de attığım zaman yayında olun dostlarım. Arkadaşımız geldi galiba. God Potion'larımın parasını alabilir miyim acaba Keremciğim? Evet, on iki milyon alıyorum. Tamam, şimdi on iki milyon elmasımı aldım arkadaşlar. Peki bin tane kristal key alsak ne kadar tutuyor acaba, bakabilir miyiz? İnşallah çok tutmuyordur. İnşallah çok tutmuyordur. E, şu anda kristal keylerin tanesi dokuz buçuk K. Evet arkadaşlar, birazcık pahalı olabilir ama biz büyük ihtimal bunu yedi K'dan falan alabiliriz. Yani totalde yedi milyon harcamış olacağız kristal key'e. yedi milyon harcayıp da ne kadar para alacağız? Göreceğiz dostlarım. İnşallah kâra geçirir kristal key bize. yedi nokta altmış altı K'dan satan var ama ben tam yedi K'ya bulurum diye düşünüyorum. <laughs> Bazıları da on K'ya falan satıyor. Yok artık. Tamam, ben yedi K'dan Discord'lardan falan bulabileceğime inanıyorum. O yüzden birazcık daha arayacağım oyun içerisinde. Evet, şu an geldiğimiz yerde yedi buçuk K'dan buldum dostlarım. Tekrardan yedi buçuk K'dan alacağım dostlarım. Yapacak bir şey yok. yedi K'dan bulamadık. yedi buçuk milyon vereceğim. Ee, yedi buçuk milyon alabilir miyim acaba? Başkaları eğer almazsa ben de alacağım bin tane. Evet, bin tane alıyorum. Tam bin tane olmasını istiyorum dostlarım. Evet, yedi buçuk milyonum gitti az önce. Sadece altı milyonum kaldı dostlarım. Evet, bayağı fakirledim. Bu arada söylemeyi unutmuş olabilirim. Önceki videoda yapmış olduğumuz çekilişin sonucunu bu videonun sonunda göstereceğim. Haberiniz olsun. Artık videolarda sürekli üç milyon çekiliş yapacağım. Tabii üç milyon değeri düşerse daha yükseğe doğru çıkarız arkadaşlar videolarda. Haberiniz olsun diyorum ve isterseniz normal dünyaya geçelim. Tamamdır, normal dünyaya geldik. Bakalım tek seferde kaç tane açabiliyoruz dostlarım? Sadece on tane mi? Evet, galiba bu bir saatimizi alacak dostlarım bir tanesini açmamız. İnşallah burada kâra geçeriz. Biliyorsunuz ki bunun içinden Secret Key'de çıkabiliyor. Şu anlık herhangi bir Secret Key'im olmadığı için evet, Secret Key üstüme gelirse fark edebiliriz. O yüzden istiyorsanız şöyle on tane açalım. Oy Oy abi sadece Secret Key değil, bir de üstüne bir sürü item çıkıyor. Baksanıza şunlara. Abi aşırı iyi. Vallahi bu ne ya? Oha. Buradakileri belki Instant Lock dörde dönüştürüp de satabiliriz bile dostlarım. İki tane Crystal Key çıktı bu arada arada, onu görmedim sanmayın. Önceki videoda Golden Fish Root çıkmış ama onu görememişim. Şu anlık bakıyorum da evet, Secret Key çıkmadı galiba <laughs> arkadaşlar. Birazcık daha açılıma devam etmeliyiz. Hatta birazcık hızlı açılıma devam edelim. Çünkü yüz kere buna basmak herhalde benim gerçekten bir saatimi bile alabilir arkadaşlar. Evet, dokuz yüz otuz altı tane key'imiz kalmış ve oha! Bir tane Secret Key çıkartmışız. Çok iyi. Belki de buradan kâra bile geçebiliriz arkadaşlar. Açmaya devam edelim. İnşallah kâra geçeriz. Amin. Hala bir şeyler çıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Galiba ben bunu açtıktan sonra bile burada çıkmaya devam edecek itemler. üç yüz otuz üç tane item çıkmış. Şuna baksanıza. Belki Crystal Key açmak karlı bile olabilir. Çünkü tanesini yedi K'dan aldım. Ve şu anlık Secret Key'de beş yüz K diye biliyorum. Oha! üç tane Secret Key çıkmış. Daha yüz yirmi tane açmışım sadece ve sekiz yüz seksen bir tane Crystal Key'im var arkadaşlar. üç tane Secret Key. Çok güzel değil mi? Evet, bence çok güzel arkadaşlar. Açmaya devam edelim. Ya ben çok şanslıyım ya da gerçekten şansı yüksek arkadaşlar bunun. Biliyorsunuz ki ben açılımlarda çok şanslı değilim. O yüzden belki de kasanın şansı çok yüksek olabilir arkadaşlar. Açmaya devam ediyorum. Başka çıktı mı acaba? dört olmuş. Oha. <laughs> Oha çok güzel, çok güzel. Şu an sadece biz buna yedi buçuk milyon verdik. Bakalım Secret Key'le bunun fiyatını çıkartabilecek miyiz dostlarım? Eğer çıkartabilirsek çok güzel olur. Ve hani sadece Secret Key değil, bir de burada fishing itemleri falan da çıkıyor arkadaşlar. Baksanıza yüz kırk dört tane falan olmuş bunlar. <laughs> Bayağı iyi. beş tane de Secret Key'im var arkadaşlar. Daha iki yüz tane açtım. Çok güzel. Normalde bunu açmanızı önermezdim ama birkaç tane daha mı çıktı? Bana mı öyle geldi? Bir dakika. sekiz tane Secret Key mi? Bu ne? Bütün servetimle şu anlık bildiğiniz arkadaşlar buradaki sandıktan açabilirim. O kadar fazla Secret Key çıkıyor ki. Oha! Baksanıza bir tane daha çıktı. Bakalım yirmi otuz tane Secret Key mi olacak mı arkadaşlar video bitişinde? Şu anlık dokuz tane Secret Key var dostlarım ve altı yüz altmış yedi tane Kristal Key'im kaldı. Bakalım şu anlık üstümde kaç tane Lucky Potion üç yapabileceğim item var diyeceğim. yüz on altı tane yapabiliyoruz ve onun dışında şöyle hatta craftlayalım bunu arkadaşlar. İlk önce bir, sonra iki. Baksanıza hala item çıkıyor. Oha, bayağı iyi. Tamam, şimdi üç yapalım. seksen iki tane. Galiba Rainbow Dice yetmiyor arkadaşlar. Ona da bakalım hızlıca. Evet, şu anlık Rainbow Dice lazım bize arkadaşlar. Rainbow Dice yapabiliyor muyuz peki? beş yüz otuz dört tane yapabiliyoruz. Yaptım arkadaşlar vallahi. Bu sandığı açmak aşırı iyiymiş. Bu ne? Üstümde kaç tane Instant Luck üç oldu? yedi yüz on beş tane. Oha! Bir de üstüne yedi tane Instant Luck Potion dört çıkmış. yüz tane kokteylim var dostlarım. Abi bunu açmayalım da ne yapalım ya? Çok güzel değil mi? Sadece yedi buçuk milyon harcadım. üç nokta sekiz milyonu geri döndü bile. E şimdi açılıma devam edeceğim bu arada. Tamam, geri kalanları da şöyle açalım dostlarım. <laughs> Baksanıza, oha çok güzel. Kaç tane eşya çıktı belli değil, oha. Galiba bu videonun sonunda arkadaşlar bu kasadan iki kat falan bile kar edebilirim. Şu anlık umarım ki abartmıyorumdur.
Açılıma da devam ediyorum zaten dostlarım. elli tane falan daha tıklamamız kaldı. Bakalım bir tane daha kristal key çıkmış mı? Evet, bir tane daha çıkmış. on tane kristal key'imiz olmuş. Çok güzel. Ama yüzlü açma falan getirsinler bu sandığa var ya arkadaşlar. Ben herhalde yüz bin tane falan açarım ya ekstradan. Bütün ögelerimi falan satsam galiba çıkar. Aa, bir şey daha çıktı, fark ettiniz mi? Bak bu sefer fark ettim. Golden Fishing Rod. Yani iş yapmıyor maalesef ki, yüz K sadece ama Secret Key çıkartmışız bir tane daha. Evet, bu iş yapar işte. Evet, bir tane daha Secret Key çıkarttık galiba. Yanlış mı gördüm yoksa? Evet, bir tane daha çıkartmışız. Güzel. on iki tane. Abi çok iyi ya. Gerçekten ben bu kadar Secret Key çıkartacağımızı inanın gerçekten bilmiyordum. Baksanıza bir tane daha çıktı. on üç etti galiba değil mi? Evet, on üç etmiş, çok güzel. Hadi bu videonun sonuna kadar yirmiden fazla Secret Key'im olsun ki bir dahaki videoda yüz tane falan da Secret Key açayım arkadaşlar. Secret Key açmak çok mantıklı değil ama Kristal Key açmak kesinlikle çok mantıklı olduğu kesin. İnşallah sadece benim şansıma değildir bu. Herkes için bu kadar şanslıdır. Baksanıza bir tane daha Secret Key çıktı. Şu anda kaç tane Secret Key'im oldu inanın bilmiyorum. Biraz sonra bakacağım. Hatta şu an bakalım on beş tane Secret Key'im olmuş ve dört yüz yirmi iki Kristal Key'im var daha dostlarım. Açılıma da devam ediyorum yani. Aşırı iyi kar getiriyormuş bu. <laughs> Bu sağdakiler tık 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 ede ede başımın etini yedi arkadaşlar. Bu ne ya böyle? Bir sürü item çıkıyor baksanıza. Bunu fazla O P yapmış galiba Preston. Şu anda bir kere daha bakmak istiyorum. on altı tane olmuş. Güzel, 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 güzel. Şu anlık kristal key'imiz azalmaya başladı yavaş yavaş. Ben yirminin üstüne Secret Key çıkartacağıma inanıyorum ama dostlarım. Hadi yapabiliriz, yapabiliriz. Kendime güveniyorum şu anlık. Son üç yüz tane anahtar kaldı ve dört tane daha Secret Key lazım bize arkadaşlar. Bakalım yirmi tane yapabilecek miyiz tam? Hadi Preston bana daha fazla şans ver. E, bir tane daha mı çıktı acaba? O arada gördüm bir şey de sanki. Çok fazla item çıktığı zaman da belli olmuyor. Baksanıza arkadaşlar. Mor bir şey bunların arasında aramak çok zor. Şöyle biz bir bakalım, on sekiz tane, yani iki tane daha çıkmış dostlarım. Şu anlık kara geçtik sayılır. Zaten çıkan itemlerle falan her türlü kardayız dostlarım. Instant Luck Potion dört falan yaptığımız zaman her türlü kardayız burada yani. Kesinlikle. Ama tabii Secret Key'lerde birazcık daha düşüğe satılıyor olabilir. Ben konuşurken bile burada bir sürü Secret Key çıktı dostlarım. İki tane daha Secret Key saydım yani. Bir de Golden Fish Root çıktı. Güzel güzel. Bir tane daha Golden Fish Root aldık arkadaşlar ve yirmi tane Secret Key'e ulaştık. Let's go. Güzel. yüz seksen dört tane kristal key'im kaldı tekrardan arkadaşlar. Onları da açalım. Hızlı hızlı. on sekiz kere daha tıklayacağız, sonra bitecek arkadaşlar. Yani çok az kaldı. Ben bir saatte falan açılır diye düşünüyordum da arkadaşlar bu aktı gitti yani. beş dakikada açtım ben hepsini maşallah. Auto clicker koysaydım hatta herhangi bir yere gitmesem bir dakikada bile açardım galiba hepsini ya. Yüzlü açma getirmemişler o zaman, iyi olmuş arkadaşlar. Yoksa bu Secret Key'in piyasası mahvolurdu. Şu anlık tamamen açacağım. Bakmayacağım ne olduğuna. Anahtarların bitene kadar. Zaten az kaldı dostlarım. En sonunda bakacağım kaç tane kaldığına. Ben açmaya devam ederken içinden kristal key de çıkmaya devam <laughs> ediyor arkadaşlar. Bir yandan da hani bin yüz tane falan kristal key açmış olabilirim arkadaşlar. Çünkü bunun içerisinden de kristal key çıkıyor dediğim gibi. Baksanıza çok güzel. Evet, hala açmaya devam ediyorum. Artık biter misiniz Kristal Bey?
Evet, altı tane daha açtım. Galiba şu anlık bitti arkadaşlar. Doğru mudur? Hayır, üç tane daha çıkmış. <laughs> Evet, hadi lütfen artık bitsin. Tamam, bitti. Şimdi arkadaşlar şuraya doğru gidiyorum. Hala buradan sesler geliyor. Baksanız dört bin dört yüz tane item var beklendi. Galiba oyunun sesini kısabiliriz arkadaşlar. Ne diyorsunuz? E, tamam, oyunun sesini kıstım arkadaşlar çünkü çok ses geliyor. Şimdi bakıyorum arkadaşlar kaç tane kristal key olduğuna. E, tahminleriniz varsa yorumları alayım arkadaşlar. Bakıyorum şimdi. Bakıyorum bakıyorum baktım. Ve yirmi bir tane. Evet, yirmi bir tane. <laughs> Ekstra bir tane daha çıkmış arkadaşlar. Yani genel olarak kardayız. Şu anlık Secret Key'in fiyatını bilmesem bile arkadaşlar büyük ihtimal kardayızdır. üç yüz elli K olsun, üç yüz yetmiş beş K olsun. Çıkan potionlarla falan bunları birleştirerek falan derken kara geçeriz her türlü. Şimdi elimizdeki Instant Luck Potion'ları bir birleştirelim hızlısından arkadaşlar. Kaç tane Luck Potion üç yapabiliyoruz ona bakalım. beş yüz elli tane ikisinden yaptım. Çok güzel. Peki üçünden kaç tane yapabiliyorum? Evet, Rainbow Dice istiyor. Büyük ihtimalle Rainbow Dice fazla elimizde olmayacak arkadaşlar. Yine de şansımızı bir deneyelim. yetmiş beş tane yapabildik ama Instant Luck Potion elimde çok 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 fazla var. Yani dört yapmak için. Oy hay maşallah. Baksanıza arkadaşlar kaç tane daha yapabiliyorum Luck Potion. Maşallah. Peki ya kaç tane üç olmuş? sekiz yüz altmış sekiz tane. Üstümüzdekiyle beraber filan bin tane oluyor arkadaşlar. Hatta bin taneyi geçer bile. Hay maşallah hay maşallah. Yani kısası kasas bu videoda kara geçmiş olduk dostlarım. İsterseniz şimdi de önceki videoda yapmış olduğumuz çekilişin sonuçlarına geçelim. Şimdi önceki videoların yorumlarına iniyorum ve bir kişiyi seçtim dostlarım random olarak. Bakalım bu dostumuzun postası açık mı? Posta ayarlarınız her zaman bu şekilde olsun dostlarım. Yoksa size maalesef ki eşyalarınızı gönderemiyorum. üç milyonu şuraya koyalım ve arkadaşın ismini yazalım. Evet, şu anlık şöyle göndermeye deneyelim. Evet, arkadaşın fotoğrafı çıktı. Bakalım gönderebilecek miyiz? İnşallah postun açıktır. Evet, yollayabildik sonunda arkadaşlar üç milyonunu. Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çekilişe katılmamış olanlar da videonun başında dediklerimi yaparlarsa çekilişe katılmış oluyorlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.